Merhaba sevgili ikizler, nasılsınız? Umarım her şey hepiniz için yolundadır. Umarım hepiniz iyisinizdir. Evet, deniz manzaralı bir ortamdayım sizler için. Sitemizin kafesindeyim. Biliyorsunuz Haziran ayında biraz zor bir video çektik. Çok fazla gürültü vardı. İşte çocuk gürültüleri, cadde üzerinden geçen arabaların kornaları veya motor sesleri veya işte inşaat, çünkü inşaat sezonu henüz daha bitmemiş bu pandemiden dolayı uzatılmış. Normalde 15 Haziran'da biter bizde ama maalesef uzatılmış. Oradaki inşaat sesleri vesaireydi. Ben de kafemize indim ve sevgili Leyla'dan ve eşinden destek istedim. Burada çekebilir miyim diye sordum. Onlar da izin verdiler. Hatta benim için müziklerini de kapattılar. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Ve sevgili dostlarım, sevgili ikizler, hemen sizler için kehanetlerimizi yapmaya başlıyoruz. Ve diyoruz ki Haziran 2020 İkizler Burcu'na neler söyleyeceksin, ne mesajlar vereceksin diyoruz ve bakıyoruz. Evet, şöyle 3 tane birden zaten geldiği için alıyorum. Şimdi sevgili ikizler, çok hızlı ilerlemeye başlamışsınız. Birdenbire hız almışsınız. Durmuşsunuz, durmuşsunuz, durmuşsunuz ama birdenbire bir hız almışsınız. Bir tetikleyici bir şeyler olmuş size. Birden bir hız almışsınız ama dikkat edin, çok fazla hızlı ilerlemeyin. Çok fazla hızlı ilerlerken detayları kaçırabilirsiniz. Bir de bu size çok fazla hızlı ilerleme isteği birkaç şeyi aynı anda yapma isteğini de getirir. Bu da iyi bir şey değil. Ne birkaç şeyi bir arada yapın ne de çok hızlı yapın sevgili dostlarım. Çünkü onu yaparsanız eğer bir yerlere toslayıp kafanızı yarabilirsiniz. O yüzden lütfen sakin, lütfen yavaşlayın. Yavaşlarsanız eğer işte o zaman her şeyi, detayları daha net göreceksiniz. Kafayı daha net çalıştırabileceksiniz. Daha ayrıntılara bakabileceksiniz ve dolayısıyla gücünüzü tekrar elinize alıp psikik yeteneklerinizi de ortaya çıkarıp kullanabileceksiniz. Hislerinizle hareket edebileceksiniz. O zaman da hayallerinize gittiğiniz yolda daha emin adımlarla gideceksiniz ve aslında hayallerinize daha fazla yaklaşmış olacaksınız sevgili ikizler. O yüzden sizi uyarıyor, diyor ki aman ha dikkat, sakın ha sakın çok fazla hız yapma. Her konuda, arabada da yapmayın, hayatta ilerlerken de yapmayın. Öyle birkaç işi bir arada da yapmaya çok fazla kalkışmanızı tavsiye etmiyoruz sevgili ikizler. Ve şimdi sizlere iş ve parayla ilgili kartlarımızın neler söyleyeceğine hemen bakıyorum. Evet.
Güzel. Güzel. Evet. Diyor ki şimdi zaten zaman hızlandı. O yüzden bu hızlı zamanlama sizlerin fazladan hızlı gitmesine, fazladan bir şeyleri çabucak yapmasına neden olacak şeyle, yani o tip bir girişimde bulunmanıza gerek yok. Zaten zaman hızlandığı için her şey bir an önce sizlerin olmaya başlayacak. O yüzden lütfen sakin olun. Zamanla birlikte hareket edin, kendinizi akışa bırakın diyor. Bunu yaptığınızda, disiplinle hareket ettiğinizde, iradenizi kullandığınızda, irade gücüyle, disiplinle hareket ettiğinizde önemli bir başarı yakalayacağınız konusunda size mesajı var kartlarımızın. Bazı ikizler burcunun toplumda tanınma gibi bir şeyi söz konusu olabilir. İşte kitap yazıyor olabilirsiniz, şarkı söylüyor olabilirsiniz veya işte başka başka işler yapıyor olabilirsiniz ama bu yaptığınız işle alakalı olarak biraz ön plana çıkma söz konusu olabilir bazı şeyler için, ikizler burcu için. Bu ara biraz sosyal olacaksınız. Sosyal etkinliklere çok fazla katılacaksınız. Aman dikkat edin katılırken önlemlerinizi mutlaka almaya dikkat edin. Bu aralar sevgili dostlarım, duygularınızı dengelerseniz, kendinizi de dengelerseniz her şey yolunda ilerleyecek. Hiç merak etmeyin, hıza gerek yok. Peki İkizler Burcu'na Temmuz 2020'de sağlıkla ilgili ne mesaj var? Zaten bir tanesi hemen geldi. Diyor ki o da, neyse hepsini açalım da ondan sonra şey yapalım. Evet, güzel ve yine oh oh oh. Şimdi birazcık sessiz olmanız gerektiği konusunda sağlıkla ilgili çok fazla işte çabalamışsınız. Demek ki acaba bu hızlıca gitme isteği, hani sağlığınızla ilgili birçok şeyi bir arada yapayım da hemen iyileşeyim gibi bir şeydi zannedersem. Onun için size dur diyor. Dur, sakin ol, tek tek yap, yavaş yavaş yap, inanarak yap, güvenerek yap. Bunun için adımlarını tek tek at diyor. Mutlaka adım at ama tek tek yap. Ve bunu yaptıktan sonra mesela sağlığınız için dilek dilediniz. Sağlığınız için bir başlangıç yaptınız. Bununla ilgili de ya yapıyorum ama acaba olacak mı ki demekten lütfen vazgeçin. Yaptığınız şey her neyse ona inanın. Lütfen sessiz olun. Onu yaptıktan sonra aklınızı, dilinizi tutun ve sessiz olun. Böyle yaparsanız sağlıktaki güç sizinle birlikte olacak sevgili ikizler. Ve hemen Şimdi de iş, özür diliyorum. İş, ilişkiler ve aşkla ilgili kartlarımızı açalım İkizler Burcu için. Ne diyecek bize? Evet. Diyor ki, şimdi bir ilişkiniz var veya bir ilişkiye başlamak üzeresiniz ama kararsızsınız sevgili ikizler. İkizler biraz kararsız, evet. Yani ne yapmaları konusunda hemen karar veremiyorlar. Diyor ki arkadaşlarınızdan bu konuda, yakın dostlarınızdan, arkadaşlarınızdan bu konuda tecrübeli olan birilerinden yardım alabilirsiniz diyor. Hiç çekinmeyin. Bu ilişkiye bir şans verin. Kendinize de bir şans verin. Ve bu ilişkiyle birlikte hani pat diye öyle ilişkiye birden işte bir şeyleri hızlıca başlamak yerine biraz flörtöz davranın. O flörtöz davranmak zaten size karşı tarafı biraz daha fazla tanımanıza sebep olacaktır. O yüzden hani bu ara İkizler Burcu'na flört görünüyor, haberiniz olsun. Ha bu evliler için peki ne diyorsunuz, nasıl bir mesaj olacak diyorsanız da eşinizle flört edin siz de o zaman. Çünkü eşler artık bir müddet sonra kendilerini bir şeylere o kadar fazla kaptırıyorlar ki kendilerini, birbirlerini ve kendilerini unutuyorlar. Evliliklerini unutuyorlar. O yüzden ara ara bunu hatırlarsanız iyi olur. İlişkiniz daha böyle heyecanlı devam eder. Flörtöz davranmayı unutmayın sevgili ikizler, sevgili evli ikizler. Peki o zaman Ağustos ayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.